Günaydın gençler. Sabah çıktık, bu bir ne vlog aşkım bu?
Of.
<laughs> Bana sürpriz bir şeyler yapıyor Enes de, onun vlogu.
<laughs> Özüm vlog.
3 Eylül doğum günüm you know. Bugün 1 Eylül. Enes dedi ki bugün dedi kutlayacağız dedi. Senin dedi bir yerlere bir şeyler yapacağım dedi. Ondan bağımsız olarak sabah kahvaltıya geldik. Bizim çok sevdiğimiz bir abimiz var. Onunla kahvaltı yapacağız. O yüzden Beylerbeyi'ndeyiz. Sadece ben gece biraz rahatsızlandım. Midem falan kötü oldu. Karnım inanılmaz ağrıyordu diye. Biraz modum yok. Yüzümden belki anlaşılıyordur. Ağrım var yani. Ama güzel bir gün olacak. O yüzden enerjimi yüksek tutmaya çalışıyorum. Kahvaltıda size çekerim ve sonra akşam işte artık ne yaşanacaksa onları çekerim.
Alpa bak. Açtım, heyecanlandım.
FIFA oynayacaklar da Alp abiyle. Alp abi selam vermek ister misin? <laughs>
Hangi takım olsun abi?
Ben Real Madrid alacağım.
Aa, Liverpool'u alayım.
Liverpool.
Ben Torres manyağıydım abi önceden.
Bunun müzikleri de iyi bu arada.
Evet, müzikleri.
Evet. En sevdiğim kısmı o bence benim.
Ne? Müzik mi?
Müzikleri.
Abicim ben sana ne soracağım ya?
<laughs>
Yenil oğlum o zaman. Çok yoruyor beni, çok.
Neyse o şey diye attım ben yani.
Evet, o şoka attım.
Gergin değil mi?
Evet yani.
Aşkım geldi. <laughs>
Aşkım yedim.
Ama inanamıyorum. İyi değilim diyenden korkma. <laughs>
Aynen.
Evet aşkım, aferin sana.
Bir tane atmam gerekiyor. Sonrası gelir zaten.
<laughs> Allah. Allah.
Üf.
Of, çok iyiydi. Hayda. Gördüm.
Dakikayı çek, dakikayı. Joe Henderson.
Gördüm. <laughs>
Güzeldi Alp abi.
Bayağı çekişmeliydi bence.
Ben de. Evet, ben çok psikolojik, çok psikolojik baskı altında hissettim.
<laughs>
<laughs> 2-0 oldu ya, dedim herhalde gidiyor. Ama şey düştüğünden çok çok daha iyi.
Son dakika golleriniz çok iyiydi.
Tek dileğim sır çiçeğim, kara çocuk gözleri boncuk boncuk beyim. Tek dileğim şeyim.
Hüseyin yine bizim cepleri boşalttıracak bize.
Sigara saklan.
<laughs> Kulp bakmaya geldik.
Özüm ne istiyorsan bak aşkım.
Merhaba.
Çok mu küçük?
Bu çok küçük. Şu olur ya.
Emin misin? Çok basit değil mi?
Basit mi?
Hüseyin.
Yo güzel.
Basit mi?
Yo.
Bence de.
Zaten kapağın o kadar hareketli.
Aynen.
Tamam.
O güzel ya, al onu. 4.
9 tane var arkadaşlar.
4 oradan. Salonun
Yani.
Bunlar da sporda oynadı.
dolapları TV ünitesi için falan şu olabilir dedik.
Ümraniye Spor'la mı oynadı?
Oynadı.
Şöyle bir şey var.
İkinci lige düştü.
Şunu beğendim.
Evet, çok yakın oynadı.
Salona çok güzel olmaz mı?
Yani
2 tane şundan.
Alright.
ben şimdi şeyini göstermiyorum.
Çamaşır dolabına.
Aynen.
Yok, adı yazmıyor.
Ha, ondan onu göstermesin.
<laughs> Çamaşır dolabına şunu.
Çok güzel.
Oğlum sen ne uyuz bir adamsın.
Nasıl ya?
Ya benim içim şundan yana kaldı vallahi billahi.
Hani bir kedi yavrusu sever misin?
Çok hoşuma gitti de. TV ünitesi, nişin içindeki dolaplara bunu yapacağız.
Nergis.
Nergis yok.
Yok mu?
Haftaya çıkıyor, acil mi lazım?
Acil lazım.
Yarın takacak.
Bugün sorsana Nergis nerede varmış ya?
Ne zaman gelir? Ay o kadar zor bir bela seçtik abi. Belki bulursunuz.
Soruyor.
Tamam. Askı bakalım o sırada portmantoya.
Ben öyle şeylerle hiç takılmıyorum.
Bana şu gibi hissettiriyor şu an seçeceğimiz ama bakalım.
İbrahim abi.
Hepsi ahşap ya çünkü bizim. Bunlar biraz absürt duruyor.
Şey.
Şunu seçtik.
Onu seçtik.
Ahmet.
Aynısının şu rengini seçmiştik ya. Bunlar da portmantonun dolapları için uyumlu birebir. Şunun içindeki rengi çok uyuyor. Şimdi mutfağın içindeki dolabın çöpü içine girmeli çöp yapalım dedik de. Ha, kapa bakayım Hüseyin. Bir çeşidimiz mi var?
Başka var mı Hüseyin abi?
O yani
Ha şu var.
O daha kötü bence.
Tipi fix mi?
bak.
Bunlar da aynı.
Yuvarlak muvarlak yok mu?
Yuvarlak kurulu yok abla. Şunlar. Onları kullanma.
Kullanma mı?
Kapağı takınca çok doldurunca sarkıyor.
Ha, kare mi olsun yani?
Tabii raylı kullanabilirsen raylı kullan.
Rally yapabilecek misiniz onu?
Kanka biz takıyoruz da sen alabileceğim mi? Olmuyor.
Ne kadar?
Evet.
1000 lira. Bu tipi ucuza bulamazsın ha.
Mekanizmalı çünkü.
Bunun mekanizmaları sağlam. Bunu sorarsan bunu isterler ama bu yük taşımaz.
Ayak. Yok yok sormayacağım bunu. Göstereceğim. Yük taşımaz diye şifonyerin altına gelecek yatak odasındaki şifonyerin tabanı için. İki seçeneğimiz vardı. Biri şu. Şöyle. Bana daha güzel geldi. Bir de şu seçenek vardı. Daha uygun fiyatlısı. Tek renk ve böyle bir ne bileyim sevemedim. Sistem aynıymış. Rayı birebirmiş ama şunun rengi falan daha güzeldi bence. Yatak odasına şifonyerinin şeyine de karşılıklı ikişerli takmalık için bunu seçtik.
Kafanı dikkat. Eğilin kafanı.
Bayağı bir şey aldık. Bir de çöp aldık. Bunlar bizim.
Şifonyer ve 8 tane. Değil mi?
Şimdi nişin içindeki dolabın kapaklarını hazeran yapalım uyusun dedik diye hazeran bakmaya geldik.
75 var, 90 var. 15'e katlar.
Bize 60 en alacak.
Tamam.
Abi.
2.80 boyunda alacağım abi 60'lıktan da. Bir de fiyatı ne abi?
Peki hangisi?
Şimdi söyleyecek abi.
Bizimki hangi sarı?
Orijinal nasıl vereceğiz? Orijinal doğal.
Kedi tırmıklarsa falan.
Bir sıkıntı olmaz. Doğal bu.
Tamam ha, o yüzden sonra merak etme.
Evet, doğal.
Sanki bizim sandalyeler şuna benziyormuş gibi geldi bize. Bunu kesip alacağız.
Oğlum 2.80.
Buradan paradan bakabilirsiniz.
Şimdi Özüm pastasını yaptırdım. Önce kuaföre gidiyorum. Kuaföre gittikten sonra pastayı alıyorum. Pastayı aldıktan sonra mekana götürüyorum. Sonra Özüm'ün hediyesini almaya gidiyorum. Almıştım, sipariş vardı, bekliyordum gelmesini. Ondan sonra belki kendime bir tane pantolon alıp sonra eve gidip üstümü değiştirip işleri halledeceğiz. Selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yakışıklı yaparsan çok sevinirim abi.
Ne yapayım abi? Herhalde bir işim var bugün.
Bugün evet, bugün Özüm doğum günü.
Aa.
Aynen. Normalde 3'ünde ama bugün yapacağız. Haberi yok güya ama bakalım.
Aa ne hediye?
Acaba var mı yok mu?
Yoktur bence.
O yüzden vlog kamerası ben aldım. Emir gelecek.
O geldi gitti.
Emir yok. Şimdi buraya gelecek.
Hı.
Buradan pasta almaya gideceğiz.
Gel.
Sonra Suat dedim Mirror diye bir yer.
Ulan böyle bir sevgilim olsa vallahi ben de of.
Nişan atmazdın değil mi?
Ağlatmazdım vallahi yapmazdım. Sevgiliye bak ya. Sen kız arkadaşına karşı çok şeysin.
Abi öyleyim yani, seviyorum. Ne yapalım?
Yok yok, sen çok özverilisin yani.
Evleneceğiz ya.
Yengem de sana böyle ama.
Öyle öyle, o da öyle.
Bak yengem de sana öyle ama.
Vallahi öyle.
Vallahi öyle. Sevdiği çok belli oluyor yani. Yüzünden belli oluyor.
Evet evet.
Güzel yengem ya. Vallahi güzel kız. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş ona. Bak vallahi.
Amin. Vallahi abi teşekkür ederiz. Vallahi utandım şimdi.
Sen de güzel insansın, o da daha güzel bence.
Eyvallah.
Halay başı olacağım baba.
Bu tip ne abi? Bizi bitireceksin ha.
Reklam edecekler bize. Gel abi ya, el salla.
<laughs>
<laughs>
Yemin özüm şuradan kapak yapsana. Yemin ediyorum bak kaç yıldır tıraş ediyorsun, ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Vallahi.
Bu ne?
Kullandıktan sonra anlayacaksın onu. Renklendirme.
Renklendirme ne abi? Ben renklendirme istemiyorum.
Yok yok kankacığım, bu öyle bir şey değil ya. Lütfen bak şimdi anlatıyorum, anlayamıyorsun işte.
Ama ben renklendirme, ben saçlarımı bir kere sarı yaptım, daha yapmam.
Kankacığım bu böyle bir şey değil ya. Fındık.
<laughs> Bu ne gerçekten abi?
Halledeceğim.
Aa ben böyle şey, bu ne? Bana anlatmadan yapıyorsan. Yani güzel kokuyor. Soru mu olacak bu? Sarı mı olacak? Ne yapacağız kasada kanka?
Bilmem, sürpriz.
Aa sürpriz. Arkadaşlarımızın geleceğini bilmiyor. Bakalım. İnşallah beğenir. Beğenecek mi Emir?
Beğenir bence.
Hocam hayırlı olsun mu? <laughs> Aşkım güle güle kullanırsın. <laughs> Sesim gitti birazcık. Aşkım sesim gidiyor ama neden bilmiyorum. <laughs> Şaka yapıyorum tabii ki de, canın sağ olsun sevgilim. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu beraber yaşlara, seni seviyorum. Kanka biraz şimdi bir şey diyeceğim diyemem. Biraz daha solak ha. Eminim Johnny Sins gibi çıktın ha. <laughs> Tamam bu olur mu? Bence olur, sence?
Bence tam kendisi.
Abi geç çıktı.
Doğum günün kutlu olsun ablacığım. Nice mutlu senelerin olsun inşallah.
Cix oldu ne? Seviyorsun abla ne?
Seviyoruz ne yapalım.
<laughs>
Özüm geliyoruz.
Yani peki özüm için bir doğum günü mesajın var mı?
Var. İyi ki varsın Özüm.
Başka?
Özüm Özkalınçınar olmanı bekliyoruz.
Of! En iyisi buydu.
<laughs> Var.
<laughs> Başka yok mu?
Bir tane çubuk eksilmiş gördüğüm kadarıyla.
Nasıl yani?
Şarjda.
He aşkım evet ama bugün beni biraz çok yordular. Sıkılmış olabilirler, çok koymayabilirsin yani.
O kadar mı çok konuştun?
Yok ne ayak, şaka yapıyorum, çok konuşmadım da.
Ha.
Bakarsın duruma.
Şimdi kamera elime aldım, sürprizime doğru gidiyoruz.
<laughs> Sanki bilmiyor musun?
Neyi?
Helal olsun sana.
Ne bileceğim? Ben senin gibi araştırıyor muyum?
Ben araştırmıyorum.
Enes. Aa. Enes kendi doğum gününde sürpriz yapacağım, tamam mı? Gitti her şeyi araştırdı, öğrenmeye çalıştı. Biz baş başa yapacağız dedim. Ertesi günde işte arkadaşlarını kutlayacağız demiştim. Gitmiş Levent abinin evinin önünde pusuya yatmış.
<laughs> Onun videosunu koysana oraya, var mı?
<laughs> Ondan sonra <laughs> çok komik koyarım. Sen de varsa hala atarsın bana.
Bilmiyorum.
Doğum gününe gelecek 3 kişi süslü püslü elinde Enes'in işte hediyeleri falan şeyleri poşetleriyle yanından geçiyor. Enes de korna çalıyor, korkup bakıyorlar. Koyarım buraya, çok komik. Pusu yapmazsın yani. Bırak biraz sürpriz olsun. Ben bayağı saldım böyle. Kendimi akışa bıraktım.
Evet Özüm 3 gündür telefonum kurcalamıyor.
Vallahi hiç kurcalamadım. Normalde böyle kurcalarım. Bak.
Normalde biraz kurcalamıyorsun.
Nasıl yani? Hiç kurcalamam değil mi?
Hiç, hiç.
<laughs> Aa, başka yere mi gidiyoruz?
Evet.
Ya Mölüç'e mi gidiyoruz lan?
Ya aşkım hayır tabii ya.
Tike'ye mi gidiyoruz?
Hayır ya.
Nereye gidiyoruz? Aa, nereye gidiyoruz ayol?
Aa, nereye gidiyoruz ayol? Ay, ayol.
Bambaşka.
Bursa Spor.
Bursa Spor, Bursa Spor.
Aa, ben Fenerliyim.
Çok, çok şaşırdım.
Niye?
E bana tam nasıl dedin?
Tamam aşkım öyle derim ben.
Dalga mı geçtin?
Şimdi bizim eve gideceğiz şimdi, yeni aldığımız.
Nereye gidiyoruz? Ne var burada?
Aşkım.
Fasıla mı gidiyoruz?
Evet.
Fasıl mı var burada?
Fasıl.
Ha yok, bir şey yok.
Çiğ köfte sen sersin, çiğ köfte duvara atacağız.
Nereye gidiyoruz? Çok heyecanlandım. Tanas'a inanmıştım çünkü.
Niye canım olsun? Niye inanmışsın?
Çok net söylemiştim.
Oğlum saçımı da güzel kesmiş ha bunu.
Oğlum çok güzel görünüyorsun ha. Asansörde size tam boy yaparım.
Sen daha güzelsin. Bakayım bir.
Aa, ışık harika.
Kalır mı be?
<laughs> Kapak kutusu çıktı aşkım.
Nedir?
Kapak kutusu. Ya da çekeriz dediğim ayna. Ay şurada var. Tulum giydim. Emir mi çekti?
He, dedim sen de gelsen dedim benimle.
<laughs> Nereye gittin?
Akasya ya.
Akasya'ya mı gittin? Ne yaptın lan Akasya'da?
Evet. Ha. Şimdi bunları aldım.
Ha, yeni mi aldın?
Evet.
Hiç haberim yok.
Aycım sürpriz.
Sinsi.
<laughs> Sinsi oğlum.
Abi insan yazar der ki böyle böyle ben şeye geldim falan.
Gerektiğinde. Gerektiğinde. Neye geldi?
Aa, nereye geldik? Ha, Mira. Tanımıyorum. Bakın. Merhaba. Aa! <laughs> En şaşırmamam gereken ikili peki.
<laughs>
Size tatlış ekibi gösteriyorum. Selam bakalım.
10 dakika daha gelmeseniz kalkıp gidiyordum.
Biraz da bu. Acıktı ve acıkınca
Ben 10 dakika daha gelmesen gidiyordum.
<laughs> Bugün çok bence güzel bir gündü. İlk kez hayatımda sürpriz yaşamış oldum. Normalde böyle Enes'le birbirimizin sürprizlerini yakalamak için araştırırız, bakarız, mesaj yakalamaya çalışırız falan ya da ortamda bir şeyler. Bu sefer ilk kez gerçekten ben de hiçbir şey araştırmadım ve böyle akışa bıraktım. Enes de bana çok tatlı, bence çok güzel bir sürpriz yaptı. Ve aldığı hediye gerçekten kalp, aldığı pastanın üstündeki yazı gerçekten beni duygulandırdı, ağladım. Teşekkür ediyorum gelen herkese ve izlediğiniz için size de teşekkür ederim. Şimdi eve girmeden dediğim gibi çıkış çekmek istedim. <laughs> Ruhsuz bir şekilde bakıyor. Çok güzel çıkmış.
Biraz başınızı artmış olabilirim.
Çok merak ediyorum videoda konuşmalarını.
Yok zaten kesebildiğin yerleri kesersin.
Ben çoğu yeri kesmem bu arada da çok merak ediyorum editte göreceğim için.
Yok kes kes. 3 kere aynı yeri falan çekmiş olabilirim bile.
Niye?
Konuşamadım o anda. Çok garip geldi.
Kıyamam sana.
Akasya'nın içinde kamera tutmak falan biraz garip oldu. Şöyle yazıyorum olur mu?
Alışacaksın. Yerim seni, olur tabii ki. Her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsın, seni çok seviyorum.
Çok materyalist hediyesini görünce <laughs> ilk çok ağladı.
Keko, ben hediyemi görünce değil pastanın üstündeki sen benim başıma gelen en güzel şey yazısını ağladım.
Şaka yapıyorum. Şaka yapıyorum tabii ki de. Evet, sonra ben dedim ki mekana
Ve bütün gün çünkü arabada şey izledik.
Dinledik. Aşk kokusu var.
Bütün gün öyle. Biz geçen gün spor yaparken bütün gün o şarkıyı şey yap.
Evet.
Mekanda söyledim abi böyle böyle yapar mısınız? Kardeşim vallahi yapamıyorlar falan dedi. Dedim senin kardeşin nasıl? Ben senin kardeşin değilim diyecektim de bozamadım adamı.
Gayet tatlılardı yine. Her şey iyiydi yani.
Aynen güzeldi. Teşekkür ederiz her şey için.
Evet. Evet.
Sonra?
Ben sana teşekkür ederim.
Niye?
Çok tatlıydı. Çok güzel bir gündü.
Ben teşekkür ederim aşkım.
Sürprizlerle dolu. Hediyen için ayrı teşekkür ederim. Çok büyük zahmet etmişsin ama birlikte kullanacağız zaten.
Ne olacak?
Aynen.
Ağlayacak şimdi yine. Bak gözleri doluyor. Hadi boncuk görüşürüz. Ben de seni seviyorum aşkım.
Kendinize iyi bakın. Bayağı iyi değil mi?
O, bu ne? O bayağı...
Evimize de böyle bir şey alalım da video çekeriz.
Hasan abi. Hasan abi izliyorsa bu video.
Kendinize iyi bakın. İyi geceler. Kanala abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. İlk kez günlük vlog çektim ve bence gayet dolu dolu bir vlogtu. Kapatalım, gel birlikte kamera getir. Günaydın dostlarım. Bugün yine evdeyiz ve evin yine birkaç eksiği tamamlanacak. Dolap kapakları takılacak. Şimdi buranın işin arkasına galiba dolaplarımız geliyor. Bana bir şey de sürpriz olacak. Mutfağı açılır kapanır masa geliyor falan filan. Neler gelecek göreceğiz. Kulpları takınca nasıl olacak onu da heyecanla bekliyorum. Mutfağımız o kadar güzel ve temiz ki. En son annemle temizlemiştik mutfağı. Bugün gelince şu kapaklarını taktım. Bunlar kuruyacaktı çünkü. Gelir gelmez bunları taktım. Aşırı güzel oldu. Dizi dizi yani. Kelebek gibi. <laughs> Ne alaka? Yazmışsınız bana. Ev bir daha asla bu kadar düzenli olmuyor. İlk zamanki gibi falan. Ama olsun. Buraya daha kaşıklarımız falan yok ama buralara dizdim. Yıkananları dizdik annemle. Böyle tencereleri dizmiştik. Şöyle. Çok güzel şeyler almışım. Kullanmak için aşırı heyecanlıyım. Salata kurutucu. Aynı zamanda şu üstündeki kapağı değişiyor ve salata kurutucu yerine rende oluyor, doğrayıcı oluyor. Veya spiral şekilde böyle işte kabak spagetti falan yapmayı seviyorsanız öyle şeye dönüşüyor. Aşırı kullanışlı bence, sadece şu kapağın değişmesi çok memnun olacağımı hissediyorum. <laughs> Ve şu dışındaki normal kase olarak da kullanabilirsiniz. Sonra yine aynı markadan şey almıştım. Kesme tahtası. Üçlü. İçinde bıçağı da var. Şöyle çok dekoratif ve güzel duracak masanın üstünde. Şöyle. Çatal bıçak seti var. Bunu daha yıkamadık çünkü dolabın içine çatal bıçaklık almam lazım. Ondan sonra yıkayıp koyacağız. Airfryer için fıs fıs almışım. Yağ fıslatırım diye. Karabiber tuz öğütücü. Otomatik ve böyle bız diye bızlatıyorsun. Ben böyle taze öğütülmüşü daha çok seviyorum. Bu kesin alınmalıydı ve bu iyi bir şeymiş, iyi bir markaymış. Şimdi hazır masanın tezgahın üstünde bunlar varken göstereyim size dedim. Bunlarım var. Kaselerim var. Şöyle bir blenderım var. Çok seviyorum. Ben iyice eve dönüştü ya. Kendimi çok huzurlu hissediyorum buraya geldiğim zaman ve en azından şöyle popomu koyup oturabileceğim bir alan var yani. En başta çünkü haftalarca buraya geldik ve piknik sandalyelerimiz bile yoktu. Larımıza kadar ağrıya ağrıya yani. Burada hep bir şeyler yapıyorduk. Şuraya bakın. Ya biz dün kulp aldık TV ünitelerine de. Ama akşam benim erken doğum günü kutlamam vardı ya. Orada işte dostlarımla konuşurken dediler ki bunu kulp takarak bozma. Yani bunda kulp ne mana?
Olmaz. Hele aldığın olmamalı dediler. Sonra benim aklıma girdi. Yani şöyle açabilirim. Kulbunu takmasak da olur diye düşünüyorum. Çok güzel oldu. Şimdi raflarını takacaklar üstüne. Şurada banyonun arasına dolap. Arasına raflar gelecek, şuraya kapak. Bunlar yukarıdaki kirli sepeti dolabının içinin sepetleri. Yatak odasına şifonyer geldi. Ay bunun adı şifonyer mi ayol? İki yana öyle kısa küçük şeyler yapabiliriz dedik. Veya daha uzun şöyle iki belki dolap yaparız dedik. Zamanla. Bunlar böyle. <laughs>
Özünün işi bu ama oğlum. Bize delil için çekmiyoruz yani.
Aşk olsun, delil için mi sandın?
Yok ya. Birisi daha, bir müşteri bir tanesi daha çekiyor diyor mu?
O değildir. Benim işim bu. Dostlarım bakın nişler halloldu raflarıyla birlikte muhteşem. İnanılmaz. Şöyle. Ya davlumbazımızı servis yapamamıştı. Hasan abi Hüseyin'le bir yaptı şurayı. İnanılmaz yani. Helal olsun. Servise buradan yazıklar olsun demek istiyorum. Bunun içindeki bacası gelecek şuraya. İçinde bacası var ya, onu takmadılar. Çünkü buraya görünmesin diye aparat takacaklar. Hem de gizleyecekler. Gerçekten müthiş iş yapıyorlar. Allah razı olsun demek isterim. Buraya kulplarımız takıldı. Enes gelince dedi ki sadece çok mantıklı. Bu kulp niye burada dedi. Bunu insan buraya taktırır dedi. Aa dedim, hiç öyle düşünmedim gerçekten. O biraz kötü oldu. Neyse. Burada açılır kapanır masamız var. Portmantonun askıları takıldı. Askının renginde buralara kulp geleceği için burası böyle tamamlanmış olacak. Gayet güzel. Bu şifon yerimiz. Göstermiştim ama kulplarıyla göstermemiştim. Bayağı tatlı oldu böyle ikili. Tık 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 tık. Banyomuza bakayım. Banyomuza da dolap geldi. Ben bu aralara hasırdan böyle sepetler alacağım. 3 tane. Ama biraz derinliğimiz çok olduğu için 82 santim derinlik var burada. Belki 2 tane sepet koyarım böyle önlü arkalı ikişer sepet. İşte burada misafirlik havluları olur. Arkada başka yedek bir şey olur. Ne bileyim tuvalet kağıtlarını stoklarım falan gibi. Burada da bir tane böyle kapaklı yer var. Buraya da daha böyle ne bileyim dolaba sığmayan, orada durması gereken şeyleri koyarım. Buraya dolap yapılacak. Yukarıdaki şu ışığı değerlendireceğimiz şekilde şu yukarı kadar şöyle tekli bir dolap. Burası ayna. Buradan ışık çıkacak içinden. Bu yapılacak, daha yeni ölçüsünü aldılar. Burada kurutma makinemiz, çamaşır makinemiz üst üste. Giyinme odamızın dolap kulpları takıldı. Şöyle. Üstünde korumaları var. Bunları temizlikten sonra sökeriz diye bıraktık. Şöyle bu kadar. Burada da bir şey yok işte. Çöpler falan temizlendi sadece. Buraya da bir tane yukarı dolap yapacaklar. Onun da ölçüsünü aldılar. O da gelecek. Sadesi çok güzel. Çilek, beyaz çikolata ve vanilya aldım.
Antep çikolata var.
Çok çabuk akıyor. Niye?
Ne oluyor? Alttan başla bence.
Birazdan görüşürüz. Bye.
Şimdi hazırlanıp Batu'larla buluştuk. Asude, Batu. Göstereyim.
Ne ya? Altında da güzel bir sos var.
İyice alıştım bakıyorum kameraya.
Aşkım biraz izledin mi?
Hayır izlemedim.
He.
Ama böyle pıtı pıtı geçtim yani. Editte tam izlerim. Böyle kamerada bakıp izleyemedim. Hala oturuyoruz. Sohbet, muhabbet.
Aynen. Seviyorum ben bu işi.
Evet çok tatlılar.
Evet.
Evet, sen almak için uğraşabilirdin bununla.
Evet uğraşırdım. Harbi uğraşırdım.
Yoruldum.
Biraz halsizlik çöktü ve şaka bak. Sabahtan beri dışarıdayız ya.
Göbek göbek.
Anlat.
Ne anlatayım? Teşekkürler.
<laughs>
<laughs> Kasılıyor.
Öyle oluyor ama değil mi? İster istemez öyle oluyor
Gerçekten öyle oluyormuş, evet.
Abi siz bu ürünü nerede
ama. Normalde hep konuşur, konuşmayı sever.
Sevdim. <laughs> Buraya gelip bir sürahi içilir. <laughs> Evet, içilir yani.
<laughs> Değil mi? Bir sürahi içilir. Gerçekten öyle.
kapatırsan normal hayatımıza dönelim. <laughs>
Oğlum daha dur, Hollanda'da da bununla gezecek.
Eyvah.
Ben orada ben sürekli bütün videolarda
Aynen.
Ay kızım ayıp oldu pasta.
Sen gibisin ya. Sen armatör kızısın bir de ya.
Bana diyorsun.
Armatör kızısın bir de ya sen.
Bana diyorsun anneciğim. Özümümü Güzel yaşların olsun anneciğim.